Show TV ekranlarında Perşembe akşamı harika bir eğlence başladı. Bülent Ersoy, Safiye Soyman, Banu Alkan ve Seral Sever'le Dünya Güzellerim Tatilde programının son bölümünde bakın neler yaşanmış.
Bülent Ersoy bezi eline alıp temizlik yaptı. Safiye Soyman Aqua Park'ta heyecan yaşadı.
Böyle mi?
Evet, bu şekilde.
Böyle mi gidiyoruz?
Evet.
Banu Alkan ıstakoz avına çıktı.
Neyse ben istakozumu bununla almaya bakayım. Bunlara büyük bir sürpriz olacak bu istakoz.
Dünya Güzellerim Tatilde de kahkahalar havada uçuştu. Ve Dünya Güzellerim'den pazar sürprizine son tiyolar. Yeni bölümde seyirciyi neler bekliyor?
Bizi izlemeye devam etsinler.
Ama çok komik ya.
Yeni bölüm çekimlerinde Bülent Ersoy neden gülerken ağladı?
Rahat bir ağlayamadım.
Show TV'nin yaz eğlencesi Dünya Güzellerim Tatilde'nin bu haftaki bölümü çok eğlenceliydi. Haftanın aktivite müdürü Safiye Soyman konukları Aqua Park'a götürmeyi planladı.
Önce akvaryuma gideceğiz.
Akvaryuma mı?
Akvaryuma gideceğiz. Kaydıraklar yaptıracağım. O yeni evli çiftlere.
Akvaryumda mı? Akvaryum. Emin misin?
Akvaryuma götür.
Safiye, akvaryumda bu su sporları olan akvaryum kaydıraklı neresi?
Oh.
Akvaryum diyorsun çünkü.
Evet.
Akvaryumda balık olur.
Aqua Park.
Canım.
Akvaryum var. Aqua Park diyorum. Aqua Park'ta neler olacak neler.
Şunu mu çekeyim acaba burada? Allah yardım et ya Rabbi.
Kız Allah sizi kahretmesin. Akvaryum mu dedim? Allah beni kahretmesin.
Ay diye.
Aqua Park diyecektim. Akvaryum nereden çıktı Allah be.
İşte Safiye Soyman'ın planıyla çıkılan Aqua Park gezisinde yaşananlar. Seral Sever ve Safiye Soyman ellerinde aksiyon kameralarıyla kaydırakta.
Dur ben tersinden nereye gittiğimi görmem lazım ama. Ama olmaz ki. Bunu görmem lazım. Dur tutunacak mı?
Biz sen hep ters gidecekmişsin.
Ay ama yapma ya.
Ay Allah kapatıyor.
Gel bu tarafa gel.
Oo hayattaki burada bak. Odadan kovulur ama buradan kovulmaz.
Ay ya bir dakika.
Oh oh oh. Şuna bak. Oh oh. Oh oh oh. Bak bak dönüyor. Aa, çok iyi. Safiye seni çekiyorum.
Gidiyoruz. Harikayız.
Eyvallah eyvallah.
Süper.
Çok güzel.
Harikaymış kız bu, çok beğendim bunu.
Aman ben de bir şey sanmıştım galiba.
Aman.
Allah. Allah. Benim
Harikasın. Seray. Bana çok kötü yüklendi.
canım.
Ay Allah Allah. Ay burada. Ay kız dur. Aman Allah'ım. Aman çok güzelmiş ya.
Vallahi güzelmiş. Ben okudum kuralları zaten.
Uhu.
Elini sakın bırakma. Vallahi uçarsın şimdi.
Sakın.
Allah.
Allah'ım.
Ben istedim buraya yani ya sensin.
Ya ne yapıyorsun?
Ben yapmıyorum.
Ay. Allah Allah. Yes. Kafam gitti. Başım gitti.
Bu eğlenceli anların ardından Safiye Soyman tek başına biniyor kaydırağa.
Ya böyle mi?
Evet, bu şekilde.
Böyle mi gidiyoruz?
Evet.
Hadi bak.
Hazırsanız buyurun.
Hadi. Su kaçtı beynime de. Ta beynime kadar su gitti. Aman Allah'ım. Kız Banu gel sen şuraya. Gel şuraya da bir yap bari ya. Böyle bir şey var mı ya? Ben bunu yüzüstü zannediyordum. Allah Allah.
Sıra dalga havuzunda. Safiye Soyman'la Seray Sever dalga havuzunu normal havuz sanıyor ama sonrasında yaşananlar tam bir komedi.
Safiye! Bak, bak bu ne beni boğulursun, yüzme bilmiyorsun aşkım. Gel buraya, boğulursun gel. Gel bebeğim. Ay Allah'ım boğulacaklar bunlar ya. Allah'ım bu nereden çıktı bu dalga? Aa! Aa, Safiye gel. Lütfen gel.
Haftanın yemek müdürü Banu Alkan, ıstakozu bedavaya getirmek için ava çıkıyor önce.
Neyse ben istakozumu bununla almaya bakayım. Bunlara büyük bir sürpriz olacak bu istakoz. Ve ben şimdi bu istakozu yakalayayım da onlar görsünler. Hep çok para harcıyorsun. Şimdi denizden çıkmıyor mu bu istakoz? Burada da çıkacak. Hadi bakalım. İstakoz sen neredesin?
Lobster, lobster neredesin? Ya bu lobsterların hepsi Yunan adası Sakız Adası'na gitmiş ya. Yok işte, şansım yok.
Ama ıstakozun öyle yakalanmayacağını anlayan Banu Alkan kendini Çeşme pazarında ıstakoz alışverişinde buluyor.
Ay vay aha.
Aa bak aynı karides burada da var. Burada fiyat o kaç para?
Mavi kuyruk karides sizlere 800 efendim.
Aa orada bir 500 dedi mavi kuyruklu.
Ama sizin yeriniz farklı. Size aldığımız gibi.
Bak sen.
Ha siz aldığı gibi veriyor bize.
Allah Allah. Anam bunların karidesleri daha büyük.
Orijinal mavi kuyruk çeşme.
Ay çok tatlı bu ya.
Of of of.
It's amazing bebeğim bu ya.
O ne demek kız? Amazing ne demek?
Çok büyük olsa canlı olsa ısırır değil mi?
Ay korkarım. Canlı mı cansız mı bu?
Evet.
Maket mi değil mi? Allah'ım ya Rabbi.
Yo, yo, orijinal. Çeşme ıstakozu.
Ay ay. Dur elime.
Korkmayın efendim. Evet.
Isırdı gibi. Bir şey.
Yok yok.
Ay, canlı gibi bu.
Yok.
Bak oynuyor.
Vallahi oynuyor bak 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 bak.
Bak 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 bunu ay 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 ay.
Evet.
Ay Allah.
Antenleri oynuyor ha.
Ay Allah esirgesin yemem.
Tabii.
Sıra olay görüntülerde. Haftanın temizlik müdürü Bülent Ersoy iş başa düşünce taşlı kovalarıyla temizliğe girişiyor.
Ver şunu bana. Bismillahirrahmanirrahim.
Bülent Ersoy'u cam silerken veya temizlik yaparken ancak Dünya Güzellerim Tatilde de görebilirsiniz.
Bana bir bez verin bakayım. Çocuklar bir şey sandalye var mı?
Geleyim efendim.
Bunu şu üstü böyle basarak alacaksın.
Tamam. Peki efendim.
Hadi. Ta uçtan başlayacaksın. Evet. Şöyle gel şimdi. Böyle gel. Gel oğlum kızım. Gir.
Puanlar verilirken eğlenceli anlar yaşanıyor. Safiye Soyman'ın Aquapark'ta düştüğü haller puanlamaya da yansıyor.
Ya bak aynen ben böyle aşağıya.
Böyle oturuyorduk. Burası aşağı gidiyor.
Ondan sonra böyle gidiyorum.
Safiye ne yapıyor bugün böyle?
Bülent Hanım böyle gidiyorum.
Allah Allah.
Allah o da bu karşımda.
Ay.
Arka arka gidiyorum. Ya kafamı vursam beyin kanaması olacağım.
Önden geçseydin odayı kapmaya benzemiyor bu.
Daha hala bir mi veriyorsun?
Bir.
Çok ayıp.
Bir numarasın.
Yazıklar olsun. Tut elimden.
Benim için bir numarasın. Madem kalkamayacaksın niye oturuyorsun?
Hadi dur kalkamayayım.
Ha? Hımbıl.
Ne kadar bunlar
Yapabileceğin şeyler, arkasında
Gel arkadaşım,
ne kadar
durabileceğin şeyleri yap.
gel, gel aşkım gel.
bunlar ne nankörler ayol,
Bir de kalkıyor bak.
Gel,
şunlara bak.
Bak Safiye.
gel, gel.
Elbisenin de önü kısa arkası uzun.
Modeli bu. Model.
Kız göbeğin mi onu çekti yukarıya?
Kız. Yok yok yok, modeli böyleymiş bu.
Ben Safiye'me 4 veriyorum.
Oo.
Allah Allah. İşte gördünüz mü? Gördünüz mü yavrum, işte budur be. Benim divama bak kraliçem.
Ya divana bak sen.
Evet ya.
Evet.
Divan karyola. <laughs> Sen boş ver bu işleri.
Ay işte budur.
Haftanın en yüksek puanını temizlik göreviyle Bülent Ersoy alıyor.
5 puan. Şaşırttı beni. Gerçekten o camların üstünden,
Aynen.
Tebrikler.
altından söylediler gerçekten.
Şeylerle çek.
Harikasın.
Bravo.
Vallahi ciddi söylüyorum. Çok güzel de bir temizlik yapmışsın.
İyi bir hizmetkarsın diyor bana.
Ya.
<laughs> Ver coşkuyu.
Ay coşma bak.
Her coşkuyu
Ver.
Hayır.
herhalde.
Yağcılık falan değil. Doğru söylüyorum. Güzel. Sezar'ın hakkını Sezar'a vereceksin. Ne güzel, ben beklem.
Tabii Sezar'ın hakkını Sezar'a verdik.
Verdik ama size veriyorum.
<laughs>
Ama ne kadar güzel temizlik yapmışsın.
Çünkü anadan doğma öyleyim.
En yüksek puan almasına rağmen müdiri olmayı kabul etmeyen Bülent Ersoy bu görevi gelecek hafta için Banu Alkan'a devrediyor.
Safiye.
Banu olsun.
Hadi bakalım.
Bu demektir ki beni bulana aşk olsun.
Bak.
Her gün beachlerdeyim. Çeşme'nin beachlerinde, bir Alaçatı'da, bir Ayorgi koyunda, bir Ilıca plajlarında.
Burayı kim idare edecek?
Arada bir gelirim Bülent Hanımcığım.
Tabii canım.